Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bu Köy Adam Olur Mu adlı serimizin yeni bir bölüm çekeceğiz arkadaşlar. Bu bölümümüzde ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle ondan sizlere bahsedeyim. 4 tane inşaatçımızın 4'ü de boşta arkadaşlar. Laboratuvarımız da boşta. İnşaatçılarımızı dolduracağız arkadaşlar. Laboratuvarımızı dolduracağız. Unutmazsak videonun sonunda mevcut bir klan savaşındayız. Klan savaşlarımızı yapacağız arkadaşlar. İhtimale karşı 2 tane klan savaş hakkımızı da kullanabiliriz dostlar. Klan savaşlarımızı yapacağız. Sonrasında sizlere veda edeceğim dostlar. Evet, hazırsanız ufak ufak inşaat yükseltmelerinden başlayalım arkadaşlar. Notlar aldım arkadaşlar. Bu sefer kafa karışıklığı olmaması adına notlar aldım. Bu notlarıma göre yükseltmelerimi yapacağım. Notlarımda bir tane inşaatçımı Cehennem Kulesi'ne almışım arkadaşlar. Bir tane inşaatçımı şöyle Cehennem Kulesi'ni 2 güne yükseltmeye yolluyorum. Bir inşaatçımla ordu kampı basacağım demişim. Daha benim ordu kamplarım gözümün önünde gözümü çıkaracak ama görmüyorum. Bir tane ordu kampı basacağız demiştim. Bir ordu kampı bastık. Bir inşaatçımızda da laboratuvar basacağız demiştik. Ama tabii ki de laboratuvara basamıyoruz. İksirimiz bitti. Aynı zamanda laboratuvarın içinde de arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Balonu basacağız. Balona da bayağı bir iksir lazım bize. Şöyle gelin sizlerle beraber bir iki tane saldırı yapalım. Ondan sonrasında videomuzu keserim. Ben tek başıma kendim saldırı yapmaya giderim. Dostlar. Kupalı saldırı haklarımı bitirdim arkadaşlar. Ganimet kasarken bugün 8 saldırının 8'ini de yaptım. Ama tabii ki de kastığımız ganimetler bize yetmedi. Dahasına ihtiyacımız var. 635 bin iyi. Şurada süper barbara bir geçiş, süper barbara bir geçiş yapsak burada çok iyi olacak. Aslında bu ejderlerle beraber ganimet kasmamız epey bir imkansız şey zorlayacak bizi. Tokmak var elimizde. Tokmakla ne yapabiliriz ki ya? Şuradan ilerleyelim bari. Kralı şuradan bırakalım. Kraliçeyi şuradan bırakalım. Koruyucuyu buradan yollayalım. Birinci dondurmayı patlattım. İkinci dondurmayı patlattım. Aa, ikisini kapsasaydı çok güzeldi. Heh, şimdi doğru atabildik. Şöyle koruyucunun özelliğini kullandım. Aşağıdaki ganimetler kaldı. Acilen süper barbara geçiş yapacağım arkadaşlar. Eğer ki süper barbara da kullanabiliyorsak. Çünkü ganimet kasmanın ilacı bence süper barbar dostlar.
Alttaki ganimetleri alsam ona ejder ne kadar güzel olur. Epey iyi olur benim adıma. Ben oradaki altın madenine gitseydin seni alnından öpecektim ejder. Neyse, daha ganimet almayacağız. Çıkışımızı verelim bari. Şuradan yine hemen süper barbarımızı açalım. Şöyle 25.000 kara eksik karşına süper barbarımızı açalım. Ne yazıyor buraya? 13 cevherler falan filan bir şeyler gelmiş. Evet. Bu diğer inşaatçımız acaba kaç taş istiyordu bizden? Şurada gösterir onu bize herhalde. Yine inşaatçı kulübesi 2000 taş. Bir şey kalmadı arkadaşlar. 26 taşı kenara çekersek bir 1000 taşımız kaldı. Onu da inşallah en yakın zamanda alacağız. Şu orada bir değiştirebilir miyim? Düzenle diyelim. Barbar alabiliyormuşuz. Tabii ki de kabul edelim. Barbarımızı. Geri çıkalım ve kullanalım. Ay, güzel güzel ganimetler bizi beklerler. Bir saldırı da yapayım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu keseceğim. Ben ganimeti kasıp, gerekli ganimeti kasıp geleceğim. Ondan sonra yükseltmelerimize devam edeceğiz sizlerle beraber. Burada süper ejderi bile açamamışız. Süper ejderimiz olsa çok işimize yarardı aslında, biliyorsunuz. Süper ejderle bizim bayağı bir bağlantımız var. Saldırılarını çok yapıyoruz. Güçlü, kuvvetli bir asker. Süper ejderimiz. Şöyle özelliklerine basayım. Ben çıkışımı vereyim. Dostlar, burada videomuzu bir kesiyorum. Ben gerekli olan ganimeti kasıp hemen geliyorum. Evet dostlar. Gerekli ganimetimizi kastık. Geldim. Öncelikle şöyle laboratuvarın içindeki balon yükseltmemizi başlatalım. Sonrasında son bir inşaatçımızdan laboratuvarını basalım arkadaşlar. Evet, bir inşaatçımız kaldı. O kalan son inşaatçımızdan da kahraman basacağız arkadaşlar. Kraliçemizi basacağız. Kraliçemiz bir gün sürüyor. Ben kitap var, evet arkadaşlar. Kitap, gördüğünüz kitap var. Kahraman kitabımız var ama bir günlük süre için kahraman kitabını pek kullanmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Olabildiğince bir sonraki kahraman kitabı gelene kadar epey bir kahraman basıp en azından bir 3-4 güne kadar sürelerini çıkarabilirsek o zaman kitap basmayı planlıyorum dostlar. Gelin şu ordumuzu değiştirelim. Klan savaşımızı yapalım. Bu nasıl bir ordu? Süper 7 var. Süper 7 bizde yok ki. Düzenle diyelim. Süper 7.
Bu arada Süper Yeti'yi nasıl dahil etti? Neyse. Hesabı devraldığımız arkadaşımızdan kalan bir ordu sistemi bu dostlar. Oo, burada petler metler de var bu. Üst düzey bir ordu. Ordu tariflerini ve 12 ve balon neyse kaydedilen setlerden ben kendi ordumu şöyle bakayım, şu muydu? Aynen bu orduyu alalım. Bu orduyu bir düzenleyebilir miyim şuraya? Hadi unuttuk. Keşke kraliçeye basmasaydık. Klan savaşı yapacağız ya. Lanet olsun. Hepten aklımdan çıktı arkadaşlar. Klan savaşı yapacağız. Ben kraliçeyi bastım. Yanlış bir hareket yaptık burada. Başka alabileceğimiz zaten başka bir şeyimiz yok. Şu ordumuza şu ekipmanları bir düzeltebilir miyim? Kraliçenin ekipman olarak donmuş oku alalım. Tamam. Şu orduyu bir kullan diyorum. Kraliçe yerine mecburen prensi alacağız. Orduyu güçlendirmede de kahraman iksirimiz yok bizim. Kahraman iksiri. Şu tüccardan bir tane baskın madalyasıyla kahraman iksiri de alamıyoruz mu? Alıyoruz. 150, 150. 3 tane kahraman iksiri aldım. Ordu ve kahraman iksiri kullanıyorum. Takviye alalım, balon alalım, full balon alalım arkadaşlar. Ya da ejderha birincisi almam fikri geldi aklıma. Büyü olarak ne alabiliyoruz? Bir tane kaya balonu alalım. Bir tane daha buz büyüsü alalım arkadaşlar. Buz büyümüz fazla fazla dursun. Şöyle bakıyorum bizim karşımızda ne var? Hangi köy var? 14 numara. Tamam, 14 numaraya şöyle bir saldırımızı gerçekleştirelim. Hiç köye bakmadım arkadaşlar. Büyük ihtimalle patlayacağız gibi duruyor. Çünkü kraliçemizi orada acele ettik. Kraliçemizi bastık. Basmayacaktık aslında, yanlış yaptık. Prens'e buraya girmeyecektik. Şunu direkt kaya balona çekeyim. Şaşırıp onu da atabilirim. Prens. Kralı da şu alttan yollayalım. Kendi halinde orada bir ilerlesin. Yapma, gelme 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 gelme. Kelle avcısı almış şerefsiz.
Direkt koruyucu mu uçtu oradan? Koruyucu şu an orada, sen niye iş yapıyorsun? Orada ne yapıyorsun sen koruyucu? Ordumuz ikiye ayrıldı arkadaşlar. İnşallah ilerler. Kraliçenin yokluğundan dolayı pek ümitli göremiyorum kendimi saldırıda şu anda. Bir tane dondurma birim kaldı. Yukarıdaki tekli cehennem kulesine saklamaktan başka şansım yok. Biraz canım okuyacak. Bir tane ejderim varsa sıkıntı yok. Bir tane ejderi feda edebilirim. Şöyle bir dondurayım. Kralın özelliğini kullanayım. Kralım da içeri bir girsin. Ya okçu kulesine değil belediye bir... Ha neyse. Son anda bir şekilde toparladılar arkadaşlar. Biraz epey bir korktum üçleyemez diye. Neyse ki son anda bir toparladık. Şu 15 numarada dalacağım. 15 numara karşımızda bir köy binası 9'a çıkmış bir köy bu. Takviyemi alayım da buraya da bir üçlük patlatalım. Bu hesabımız geliş tam bir köy binası 12 olduğu zaman daha tatlı, daha güzel klan savaşları yapacağız arkadaşlar. Daha güçlü köylere karşı. Şu anda bakmayın bu köylere saldırıyoruz. Ancak dişimize göre rakip bunlar şu anda. Mecburen bunlara savaş yapıyoruz. Ama köyümüzü toparladığımızda bu köy adam oldu dediğimiz zaman o zaman göreceksiniz. Güzel köy binası 12'lere saldıracağız. Cadı bir dur ya. Dur. Şurayı biraz donduruyorum. Kraliçe orada bir çok bize karışmaya başladı kraliçe biz orada. Sinir bozucu kraliçe. Koruyucu sen orada gitmişsin. Yani yine satış koydun koruyucu. Orada aşağıdan ilerliyorsun. Yukarıda kendi halinde takılıyorsun ya. Neyse özelliklerini basmak için bastık. Buradan da güzel bir 3 yıldız attık. Klanımıza bu hesabımızla da 6 yıldız kazandırmış bulunuyoruz. Ne olursa olsun arkadaşlar savaş sonrasında her bir yıldızın dahi önemi oluyor. Belli olmuyor. Neyse 6 yıldızımızı attık. Klanımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet dostlar, inşaatçılarımızı doldurduk. Laboratuvarımızı da doldurduk. Yapacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ve videoya beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.